Kablosuz kulaklıkta profesyonel özellikler arıyorsanız o halde bu kulaklık tam size göre. İşte Huawei FreeBuds Pro incelemesi ve hakkında bilmeniz gereken her şey. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Huawei'nin FreeBuds Pro kablosuz kulaklığını hep birlikte yakından tanıyacağız. Ancak baştan uyarayım, daha önce kullandığınız veya bildiğiniz kablosuz kulaklıkları bir yana, FreeBuds Pro bir başka yana yerleşen bir kulaklık olmuş. Çünkü bu kulaklıkta bir kablosuz kulaklıkta bugüne kadar görüp görebileceğiniz en üst seviye özelliklere yer verilmiş durumda. Bu nedenle de olsa gerek Huawei bu kulaklığın adına FreeBuds Pro demiş. Peki Huawei FreeBuds Pro'da ne gibi profesyonel özellikler var? Nasıl performans gösteriyor ve neler sunuyor? Şimdi FreeBuds Pro'yu incelemeye başlayalım. Önceki Huawei FreeBuds kulaklıklarında Dolphin açık tasarımlı işlendiğini görmüştük. Bu kulaklığında ise farklı bir tasarım şeklini kullanan Huawei bu defa sürücüleri kulak kanallarına girecek şekilde silikon başlıklı olarak tasarlamış. Ancak bunu öyle sade bir şekilde yapmamış. Kulaklığın ilk profesyonel özelliği de zaten burada karşımıza çıkıyor. FreeBuds Pro'yu telefonunuzla eşleştirmek için kullanacağınız Huawei A I Life uygulamasında kulak ucu uyum testi bulunuyor. Bu test ile beraber kutu içinde yer alan üç tip kulak ucundan hangisinin size göre olduğunu, en iyi izolasyonu ve ses performansını hangisiyle sağlayacağınızı size uygulamadaki bu test söylüyor. Bu uygulamayı çok başarılı bulduğumu net olarak söyleyebilirim. Uygulamada ayrıca kulaklığın daha pek çok farklı yeteneğini kontrol edebiliyorsunuz. Onlardan da bahsedeceğiz ancak şimdi söze tasarıma devam edelim. FreeBuds Pro tasarım olarak farklı bir konsepte karşımıza çıkarken kullanımıyla olduğu kadar görünüşüyle de göze güzel görünüyor. Elimde soğuk gümüş rengiyle bulunan FreeBuds Pro ayrıca seramik beyazı ve karbon siyahı gibi farklı renklerle de tercih edilebiliyor. Gayet ergonomik bir tasarım şekline sahip olan FreeBuds Pro çok da hafif bir e, durumda. E, her bir kulaklık sürücüsü sadece altı nokta bir gram ağırlığında. Böylece kulağınızda olduğunu unutmanız çok normal. Fakat buna karşın kulakta da oldukça sağlam duruyor. Kolay kolay düşmüyor. Kulağınızda hareket etmiyor. Bu anlamda sporda da bu kulaklıkta çok rahat ediyorsunuz. Bu arada FreeBuds Pro I P X dört sertifikasına da sahip. Bu sayede su sıçramalarına ve tere karşı da dayanıklı durumda. FreeBuds Pro dış tasarımı kadar iç dizaynıyla da etkileyici hazırlanmış bir kulaklık. Küçücük bir alana on bir milimetrelik ultramanyetik dinamik sürücü, L C B katmanı, dinamik süspansiyonu, çift çekirdekli mıknatısı yerleştiren Huawei bununla da kalmayıp kulaklığa akıllı çift Bluetooth anteni, üçlü mikrofon ve kemik algılayıcı gürültü engelleme sensörü de yerleştirmiş. Şimdi biraz bunları açalım ve ne gibi faydaları olduğundan sizlere bahsedelim.
Kulaklıkta Bluetooth beş nokta iki sürümü kullanılıyor ve içeriğinde çift Bluetooth anteni bulundurmasıyla bu özelliğe sahip ilk kulaklıklardan oluyor. Bu sayede telefon ile bağlantı iki kat daha hızlı olurken olası bağlantı kopmalarını önüne geçiriyor. Öte yandan çift anten bulundurması sayesinde aynı anda iki cihazı birden tabii ki bağlanabiliyorsunuz. Kulaklığın üzerindeki mikrofonlara geldiğimizde ise her bir kulaklık üzerinde üçer mikrofon olduğunu görüyoruz. İç yüzeyde birer, dışa bakan ise ikişer mikrofona yer verilen kulaklıkta bu sayede hem gürültü engelleme hem de diğer ek yeteneklere fayda sağlanmış. Gürültü engelleme özelliği bu kulaklıkta had safhada çalışıyor. Öyle diğer pek çok kablosuz kulaklıkta olduğu gibi sadece açık veya kapalı şeklinde ayarlamıyorsunuz. Bulunduğunuz ortama göre şekillendirebiliyorsunuz bu özelliği. Ee, yine A I Life uygulaması üzerinden dinamik, sıcak, genel veya ultra şeklinde ayarlayabildiğiniz gürültü engelleme özelliği böylece hangi ortamda olursanız olun çevre gürültülerinden izole edilme olanağı tanıyor. Bunu isterseniz dinamik şeklinde belirleyebilirsiniz ve böylece kulaklığın bulunduğunuz ortamı anlık analiz ederek gürültü engelleme özelliğini çevrenize göre otomatik ayarlamasına izin verebilir. İsterseniz ise gürültü seviyesine göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu arada gürültü engelleme özelliğini farklı şekilde de optimize edebiliyorsunuz. Kulaklıkta ses tonu modu bulunuyor ve bu özellikle çevrenizdeki insan seslerini ayırabilen kulaklık böylece onları engellemeyerek direkt olarak size ulaştırabiliyor. Mesela etraf gürültülü, sen konuşuyorsun, ben bir tek senin sesini alabiliyorum abi. Bunun yanı sıra kulaklıkta bir başka benzer özellik olarak farkındalık modu da mevcut. Bu modda dış sesi dinlemeniz ve e, kulaklıklar kulağınızdayken çevrenizde neler olup bittiğini daha net şekilde duyabilmeniz için e, yer e, alıyor. E, bu özelliği kulaklığın kenarlarını e, uzunca sıkarak e, aktifleştirebiliyorsunuz. Evet, FreeBuds Pro'da dokunmatik kontrollerde farklı bir bakış açısı getirilmiş. Şimdi ondan biraz bahsedelim. Kulaklığın fonksiyonlarını bu kulaklık uçlarını sıkarak gerçekleştiriyorsunuz. Mesela sol kulak ucunu sıkarak gürültü engelleme özelliğini kapatıp açabilirsiniz. Sağ kulak ucunu sıkarak ise sesli asistanı başlatabilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde şarkılar arasında geçiş ve telefon konuşmalarını cevaplama gibi işleri de bu şekilde yapabildiğiniz kulaklıkta bu fonksiyonları yine A I Life uygulaması üzerinden siz kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Bu arada telefon konuşmalarından bahsetmişken yavaş yavaş FreeBuds Pro'nun ses performansına gelelim ve önce e, telefon konuşmalarıyla başlayalım. Şimdi FreeBuds Pro'nun her kulaklığın üzerinde dediğim gibi üç mikrofon bulunuyor ve bununla beraber kalmıyor. Ayrıca gürültü engelleme özelliğinin yer alması ile beraber maksimum bir telefon görüşme performansı sağlıyor bu kulaklık size. Özellikle rüzgar sesinden dışarıdayken çok rahat sıyrılabilen bu mikrofonlar bu sayede uzun telefon görüşmeleri için ideal durumda. Kullandığım süre boyunca içeride veya dışarıda yaptığım telefon görüşmelerinden FreeBuds Pro'nun performansından çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Aynı şey cihazın müzikal performansı için de geçerli durumda. Hatta belki de daha fazlası. Çünkü FreeBuds Pro'nun ses kalitesi gerçekten de muazzam. Ses seviyesi bir hayli yüksek durumda. Aktif gürültü engelleme özelliği ile beraber ses izolasyonunun maksimize edilmesiyle beraber mobil ortamda müzikal dünyayı çok başarılı bir şekilde inşa ediyor bu kulaklık. Bu anlamda ses konusunda son dönemde incelediğim en başarılı kulaklık olduğunu çok rahat şekilde söyleyebilirim. Bu özelliği muhakkak tabii ki sizin de denemeniz gerekiyor. Biliyorum FreeBuds Pro'nun diğer benzer ürünlerle olan karşılaştırmasını da bir hayli merak ediyorsunuz. Buna ilişkin söyleyebilirim ki Apple AirPods Pro ve Samsung Galaxy Buds Live'a göre hem ses performansı hem de gürültü engelleme özelliğiyle beraber FreeBuds Pro üstünlük sağlıyor. Teknoloji bakımından ise önemli farklar var. FreeBuds Pro'da üçüncü jenerasyon ve dünyanın ilk akıllı dinamik gürültü engelleme özelliği kullanılırken Apple AirPods Pro ve Samsung Galaxy Buds Live'da ikinci nesil A N C kullanılmış durumda. E, FreeBuds Pro'da kullanılan bu yeni teknolojiyle beraber az önce de detaylıca zaten konuştuğumuz üç farklı A N C yani gürültü engelleme modu kulaklığa geliyor ve bu yönüyle fark sağlanıyor. kırk desibele kadar olan sesleri engelleyebiliyor bu kulaklık. Öte yandan yine bahsettiğim farkındalık modu ile diğer iki rakibine karşı üstünlük sağlamış durumda. İlave olarak bağlantı stabilizasyonu konusunda da yine dual anten yani çift anten ile beraber AirPods Pro ile yine Galaxy Buds Live'dan fark yaratıyor. Çünkü bu diğer iki kulaklıkta tek anten kullanılmış durumda. Evet, bunlardan da bahsettikten sonra şimdi biraz da FreeBuds Pro'nun pil performansından sizlere bahsedelim. Ee, Huawei'nin bu tip mobil ürünlerinde uzun pil ömrü görmeye zaten alıştık. Özellikle kısa bir süre önce incelediğimiz e, yeni saati Watch G T iki Pro'da e, yine uzun bir pil ömrü gösteriyordu. FreeBuds Pro'da aynı o şekilde bir uzun pil ömrü sağlıyor bizlere. Bu arada FreeBuds Pro'yu Watch G T iki Pro ile de kolay şekilde bağlayabildiğinizi de hazır yeri gelmişken söyleyelim. Böylece saat üzerinden müzik dinleme ve telefon konuşmaları gibi işlevleri de kulaklık üzerinden yapabiliyorsunuz. Evet, pil ömrü demiştik. FreeBuds Pro'nun pil ömrü farklı kullanım senaryolarında farklı uzunlukta. Ee, gürültü engelleme özelliği kapalıyken kulaklıklar ile yedi saate kadar, gürültü engelleme özelliği açık olduğunda ise dört buçuk saate kadar pil ömrü sağlayabiliyor bu kulaklık. Ee, bu şarj kutusu ile beraber ise bu süreyi otuz saate kadar çıkartabiliyor. Ee, bu da zaten fazlasıyla e, uzun bir süre. Bu anlamda pil e, ömrü konusunda Huawei'nin e, bu cihazda sınıfı çok rahat bir şekilde geçiyor. FreeBuds Pro'yu kutusundan çıkan U S B C kablosu yardımıyla şarj edebildiğiniz gibi kablosuz olarak da şarj edebiliyorsunuz. Bu büyük avantaj sağlıyor. Özellikle telefonunuzda eğer kablosuz ters şarj özelliği varsa bu özellikten çokça yararlanacaksınız.
Sonuç olarak değerlendirecek olursak FreeBuds Pro sadece Huawei'nin değil, daha önce bu alanda incelediğimiz kablosuz kulaklıklardan daha çok beğendiğimiz bir model oldu diyebilirim. Özellikle ses performansı ve gürültü engelleme özelliğiyle gayet tatmin edici bir model olmuş FreeBuds Pro. O nedenle eğer kablosuz kulaklıklar arasında performansıyla profesyonel özellikler gösteren bir kulaklık arıyorsanız FreeBuds Pro'yu incelemeden geçmeyin diyebilirim. Ee, peki bu kulaklığın fiyatı ne kadar? Ee, şu an FreeBuds Pro bin dört yüz doksan dokuz T L fiyatta piyasaya giriş yaptı ve Huawei'nin online mağazasında satışta bulunuyor. Tabii ki çok ucuz bir kulaklık sayılmaz fakat üst segment kablosuz kulaklıklar arasında ucuz bile kaldığını söyleyebilirim. Ee, ancak elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.